Müslüman bilim adamı tabirine katılıyor musunuz? Şimdi bu soru mukabilinde Müslüman bilim adamı eğer şu anlamda söyleniyorsa bugünkü ateist bilim adamları çok daha fazla, bilim adamları genel olarak ateist, Müslüman bilim adamı ifadesi var mıdır? Müslüman bilim adamı e bu anlamda elbette var. Bilimle iştigal eden Müslüman insanlar da var. Ama sorudan kasıt şayet bugün bilime yüklenen mana ise, ki ben de buna yer yer dikkat çekmeye çalışıyorum. Bugün bir Müslümanın, şuurlu bir gencin bilimle alakalı cümleler kurarken dikkat etmesi lazım arkadaşlar. Neden? Bizim herhangi bir kavramı dillendirirken kastımız farklı olabilir. Fakat hani usulü fıkıhta sarih demiş olduğumuz bir çeşit var değil mi? Kelimelerde sami vukufiyetine itibarla nedir o? Sarih, bir söz söylendiği zaman da örfte ilk akla gelen mana. Şimdi bilimle alakalı da maalesef günümüzde bilim adı altında bilim felsefesine kaçılarak bilim üzerinden ateizm propagandası yapıldığı için bugün bilim eşittir din karşıtlığı, dini çürütmek için kullanılması gereken mekanizma, mecra olarak kullanıldığı için bizim bugün bilim güzellemesi yaparken bir daha oturup düşünmemiz lazım. Bu eğer birilerine yarayacaksa, bilim dendiğinde toplumumuzda farklı bir mana anlaşılıyorsa, bunu farklı manalarda kullanıyorlarsa ifade ettiğim gibi bizim bilimden tamamen kendimizin anladığı, halkın anlamadığı, toplumda başka anlaşılan bir manayı kastetmemiz bir işe yaramaz. Onun için Müslüman bilim adamı derken şayet elbette burada tarihte yaşamış bilimi Allah Teala'nın varlığını ispat etmek için, İslami hakikatleri ispat etmek için, İslam teşvik ettiği için, Kur'an teşvik ettiği için, kainattaki var olan, tabiatta var olan dengeleri ortaya çıkartmak, Allah'ın azametine bu vesileyle vurgu yapmak manasında bilim yapan insanlara Müslüman bilim adamı diyorsak tabii ben buna katılıyorum. Katılmamak için bir şey yok. Ama bugünkü manada işlenilen, bugünkü e, bilime yüklenen felsefe ve temel anlayış manasında bir Müslüman bilim adamı olmaz diyorsanız buna da katılıyorum. Niye? Bir Müslüman bugün bilimin işletilmiş olduğu bu felsefeyi kabul etmez. Bu düşünceyi kabul etmez, edemez.
Bugün adam bilim adı altında evrimi dile getiriyor, gündeme getiriyor. Evrim tamamen varlıkların yaratılış keyfiyetiyle alakalı bir mesele olmasına rağmen, Darwinizm bile bunun üzerinden din aleyhinde bir propaganda gütmemesine rağmen, gerek Darwinizmi gerekse diğer evrimi genel anlamda din aleyhinde yaratılışı inkar etme noktasında ne yapıyor? Kur'an aleyhinde kullanıyor. Aleyhtarlık yapıyor. Bunu da bilim adı altında yapıyor. Bir Müslümanın böyle bir mecraya girip de işte hem bu mecrayı tasvip etmesi, hem bu felsefeyi, bu düşünceyi kabul etmesi, hem buna hakiki anlamda bir bilim demesi, hem de kendisini Müslüman olarak pazarlaması mümkün değil. Biz bir kere bunu şu ateistlerin erkini elinde tutmuş olduğu bilim anlayışından kurtarmamız lazım. Bu anlamda mücerret olarak arkadaşlar bir Müslüman bilime karşı olmaz, olamaz, olmamıştır. Olmamıştır. Ama ne yazık ki İslam aleyhinde kullanıldığı için bugün ateistler tarafından bilim, doğal olarak biz bu düşünceye, bilim felsefesi noktasında yapılan hatalara karşıyız. Yeni ateizmin, özellikle Dawkins gibilerin, bugün işte bizim ülkemizde bulunan Celal Şengör gibi tiplerin çıkıp da bilimi sürekli önümüze sunarak bunun aleyhinde, din aleyhinde bir takım şey olarak kullanması ve bütün meselelerimizin din ile çözülebileceğini iddia etmesi saçmalığına karşıyız. Bizim karşı olduğumuz husus bu. Yoksa bilim adı altında e, teknikle alakalı, başka alanlarla ilgili insanlığın yararına şeyler üretiliyor, ortaya çıkıyor. Dinin esaslarıyla alakalı, e, dinin esaslarına muaraza teşkil eden, onunla çelişen, esaslarını ortadan kaldıran bir durum olmadığı sürece bir Müslüman niçin bilime karşı olsun? Olmaz tabii ki.